Türk lirasının ön yüzüne ATATÜRK dışında kimin resmi basılmıştır?
İnönü.
Evet. İsmet İnönü'nün.
Evet.
Yanıtımızı verelim mi?
Buyurun.
Siz emin misiniz?
Ben yani bildiğimde eminim. İkinci tereddütü yaşamam ben. Biliyorsam biliyorumdur, bilmiyorsam bilmiyorumdur.
Ben de sizin gibi bir anda gelen yanıtıma daha çok itimat ediyorum.
Aynen. Bir daha düşünelim mi?
Yanlışsa da
Türk lirasının Atatürk'ün düşünün. Evet, İnönü.
ikinci adam yani hangi yıllar arasında?
Evet.
Ben inanıyorum ya, İnönü olduğunu düşünüyorum. Sizin gibi düşünüyorum.
Ben de İnönü.
Her zaman yanılma payı vardır ama denemeden göremeyiz. Başka bir alternatifimiz de yoksa
Son 10 saniyeniz.
Hı?
bu zaman bizim aleyhimize işlemedi bence, lehimize. Yanıtlayın.
İnşallah doğrudur. Cevabımız İnönü. Hı hı.
Biz size Türk lirasının ön yüzüne ATATÜRK dışında kimin resmi basılmıştır diye sorduk. Siz İsmet İnönü cevabını verdiniz. Doğru cevap İsmet İnönü.
Tebrik ederim. <laughs>
Mideme ağrılar girdi ha. <laughs> Ikınmaktan mideme ağrılar girdi. Olacak iş ya.
Rahat olun, sıkılmayın. Neticesinde eğleniyoruz.
Abi burası perişan ediyor bizi ya.